Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık elmalı kek tarifi vereceğim. Bu tarifi kesinlikle kaçırmayın derim. Yoğurma kabına üç adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı süt, bir paket vanilya, parmak ucunuzla çok az tuz ilave edip çırpıcı yardımıyla en az beş dakika çırpalım. Malzemeler iyice karıştı. İçerisine bir paket kabartma tozu, elenmiş iki su bardağı unun yarısını ilave edip çırpıcıyla iyice karışana kadar çırpalım. İçerisine bir tatlı kaşığı tarçın ve kalan unun hepsini ilave edip karıştıralım. Kıvamı akışkan güzel bir kek hamuru oldu. iki adet soyulmuş içi temizlenmiş elmalarımızı iri iri doğrayıp kek hamuruna ilave edelim. Elmaları doğradıkça ara ara spatula ile karıştıralım. Kek hamurumuz hazır. Önceden kenarlarını yağladığımız yirmi dört santimetrelik kek kalıbına hamuru dökelim. Kelepçe kalıbınız yoksa orta boy yuvarlak borcamda yapabilirsiniz. Bir tane elmanın içini temizleyelim. Kabuğunu soymadan dilimleyip üzerine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında bir saat pişirelim. Kekimiz pişti. Fırından çıkartmadan önce içinin pişip pişmediğini bıçakla kontrol edelim. Kekimiz biraz soğudu. Kalıptan çıkarmadan önce bıçakla kenarlarından geçelim. Kekimizi servis tabağına aldık. İsteğe bağlı üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Dilimleyip servis edelim.
Elmalı kek gerçekten çok lezzetli ve yumuşacık oldu. Keşke kek pişerken ki eve yayılan o elma ve tarçın kokusunu bu videoya aktarabilsem. Deneyen herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla video için videomu beğenip sağ alt taraftaki abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Herkes sağlıcakla kalsın.